Merhaba arkadaşlar, ben Çağlar Artar. Android uygulama geliştirme dersimizin 15.si ile sizlerle birlikteyim. Bu dersimizde Activity sınıfına ait olan oncreate metodundan bahsedeceğiz ve Activity sınıfına ait metodları projelerimize nasıl dahil edebiliriz? Bunun hakkında biraz konuşma imkanımız olacak. Ekranda gördüğünüz gibi ben bir MyClass isminde sınıf dosyası oluşturdum. Her oluşturduğumuz sınıf dosyası default olarak bu şekilde karşımıza çıkıyor. Tabii Activity sınıfına ait bir metodu oluşturabilmek, kullanabilmek için ilk önce şu anda bizim oluşturduğumuz, kullandığımız MyClass sınıfına Activity sınıfından miras almamız gerekiyor. Bu ifadeyi daha önce size anlatmıştım. Bunun için extends ifadesini kullandıktan sonra Activity sınıfın ismini yazıyorum. Fakat bu yetmiyor. Bununla birlikte burada Activity kütüphanesini projeme dahil ediyorum. Bu durumda ne olmuş oldu? Activity sınıfını şu anda benim mevcut olarak kullandığım MyClass sınıfına miras almış olduk. Yani Activity sınıfının özelliklerini artık ben kendi sınıfımda kullanabilirim. Bu işlemi yaptıktan sonra peki metodları projemize nasıl dahil edeceğiz? Buradaki sınıf yapımızın arasına boş bir yere sağ tıklıyorum. Buradan Source sekmesinin altında bulunan Override Implement Methods sekmesine tıklıyorum. Gördüğünüz gibi MyClass sınıfıma Activity sınıfını miras işleminden geçirdiğim için Activity sınıfının tüm metodları listelenmiş durumda. Buradan dersimize konu olan oncreate metodunu seçiyorum. OK tuşuna basıyorum. Gördüğünüz gibi oncreate metodumuz otomatik olarak oluşmuş durumda. Tabi isterseniz siz bunu elle de yazabilirsiniz. OnCreate metodunu arkadaşlar daha önce Activity yaşam döngüsü dersinden de bahsetmiştik. Kısacası yine şöyle diyebiliriz. Yani uygulamalarımızın ilk tanımlarının yapıldığı yer olarak adlandırabiliriz. Bu ilk tanımlamaları biz burada bu oluşturduğumuz oncreate metodu arasına yazıyoruz. Genelde mesela ne yapılabilir? Yani bu class dosyası çalıştırıldığı zaman XML'de oluşturduğumuz hangi tasarım sayfası kullanıcının önüne çıkacak gibi böyle başlangıçta uygulamamızın ilk tanımlarını bu oncreate metodu arasında gerçekleştiriyoruz. Bir sonraki dersimizde Bu tanımlamalardan bir tanesini yapacağız. Bu dersimizde anlatacaklarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Sağlıcakla.